Evet, herkese merhabalar, M G Emlak ailesi, hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere üç yüz elli metrekare arsa içerisinde dört artı bir, dört banyo, ekstradan da efendim bodrum katımız var. Ee, elli beş metrekare taban oturumu var. Evimiz triplex villamız efendim. Ee, yaklaşık da yüz yetmiş metrekareye tekabül eden kullanım alanı var. Buyurun hep beraber villamızı inceleyelim. Şöyle efendim villamızın Akbük merkezde bu arada, pazar yerine, e, denize, her yeri yürüme mesafesinde, markete, pazara, sağlık ocağına biliyorsunuz Akbük'te hiçbir zaman zorluk çekmezsiniz yürüme açısından. Çünkü gördüğünüz gibi her yer orman efendim. Sabah yürüyüşünüzü yapacaksınız. Şöyle mis gibi hemen yürüyorsunuz. Şu tarafta marketim var. Hemen şurada zaten, e, yaklaşık yüz metre bile yok efendim. Şurada hemen bir tane marketim var. Evimizin yeri de konumu da çok güzel. Bu arada aynı zamanda A T V kiralama firmamız hizmetinizde efendim. Günlük, haftalık, aylık olarak A T V'lerinizi Akbük M G Emlak'tan kiralayabilirsiniz diyorum. M G Rent olarak ikinci firmamızı açtık. Tamamıyla resmi, jandarma ortaklığıyla çalışıyoruz. Onu da belirteyim. Yani herhangi bir şey aklınıza gelmesin. Öyle keyfe keder verilen bir şey değil. Şimdi girişten itibaren efendim otoparkımız var. Böyle kapı girişimize yetişkin zeytin ağacım, e, gülüm, begonvilim. Bu ev çok bakımlı. Yaşı da efendim hemen hemen dört yaşında, öyle söyleyeyim. Özellikle yapıldı. Görmüş olduğunuz taş işçiliği olsun vesaire, her şey, e, özenle yapıldı, onu söyleyeyim. Yapan müteahhit çünkü, e, burayı kendine diye yaptı. Şimdi de satış kararı aldı. Japon lalesi, narımız, e, bahçemizde efendim çeşitli çeşitli ağaçlarımız mevcut. Limonumuz. Şöyle komple boydan boya da duvarı, e, cepheleyen güzel bir, e, asmamız var efendim. Koruklar bakın küçük küçük vermeye başladı. Mayıs ayındayız. Görüyorsunuz Akbük günlük güneşlik. Şöyle her şeyiyle. Villamızın konumu efendim denize dokuz metre mesafede, pazar yerine hemen hemen, e, üç yüz metre gelir buradan itibarıyla. Çok rahat, hatta üç yüz üç yüz elli metre civarı gelir. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz elli metrelikte bir arsa alanımız mevcut. Havuzumuz burada, şezlonglarımız burada. Evimiz ideal, hemen gelin buyurun, yarın bavulunuzu alın gelin. Oturun efendim. Direkt oturuma müsait. Şu anda havuz sistemi de çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Havuz bir tık küçük. Yani kime göre küçük, kime göre büyük aslında. Şurada çocuk havuzum mevcut. Burada da efendim yetişkin. Şöyle bir iki git gel yaparsınız. Ama konum itibariyle de evimiz, e, denize yakın olduğu için tabii deniz tercih edebilirsiniz. O da size kalmış efendim. Fakat şöyle kış bahçesi de var. Oraya da değineceğim. Aynı zamanda şurada hemen bir barbekü alanı mevcut. Hani havuz başı mangal keyfi severler. Hemen şurada mangalınızı yakın. Hop havuz başında efendim. İnsanın zaten sevdiği sesler bellidir. Su sesi, para sesi. Bakın ben size biraz dinleteyim.
Şöyle güzel, tertemiz efendim, doğa içinde mükemmel bir yazlığımız. Burada da hemen duşumuz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi burada da havuzdan çıktıktan sonra duşunuzu alabilirsiniz. Şöyle şunları ekstradan göstereceğim. Bu led e, ışıklarım efendim, spotlar akşamleyin evimizin şöyle, hatta taş işçiliğine de bakın. E, yukarıdaki mozaik camlara da bakabilirsiniz. Bu taş, taş işçiliği efendim, e, spotlarımız pardon. Bu spotlarımız akşamleyin evimize vuruyor ve devasa güzel bir görüntü oluşuyor. Burada da ekstradan şöyle bakın, bu bile şöyle mükemmel bir cover, yani kaplama dediğimiz bir kaplamayla şöyle bahçe sulama hortumumuz. Görmüş olduğunuz gibi evde çalışmayan hiçbir şey yok. Onu da söyleyeyim. Ekstraları bol bir evim. Burada da aynı şekilde gece aydınlatmalarım, spot led ışıklarım var. Burada en önemli olan benim bu evde en çok sevdiğim alan da diyebilirim. Şöyle efendim, görmüş olduğunuz gibi burada elli metrekarelik e, mükemmel bir e, bodrum katım var. Şöyle göstereyim. Hidrofor sistemim burada, ısı pompası var, yalıtım var. Bu alan efendim tamamıyla size ait. Şu an kilitli, o yüzden içine giremedim. Ama bomboş elli metrekarelik buz gibi bir bodrum katınızda mevcut. Ne isterseniz koyabilirsiniz diyorum. Şöyle yola da cepheli fakat burası ana yol değil, ara yol efendim. O yüzden fazla ses de duymazsınız. Şu anki gibi tertemiz. Önü zaten bu taraf zeytinlik. Burada sorun var. İmar açısından onu biliyorum. Fakat bizim evimiz burada bu sırada sorun yok. Mesela bazı bölgelerde Akbük'te sorun var. Bazı yerlerde yok. Mesela karşıları hiçbir zaman yapılmayacak. Burada da sorun var diye biliyorum zeytinlik olduğu için. Fakat burası kat mülkiyetine kadar efendim her şeyle e, iskanı mevcut. Herhangi bir problem teşkil etmiyor. Biliyorsunuz M G Emlak ailesi olarak da iskansız yerlerin hiçbirini satmıyoruz. Siz de almayın. Sonradan sorun yaşarsınız. Şöyle efendim evimizin girişindeyiz. Sur marka devasa güzel, şöyle bayağı da bir ağır güzel bir çelik kapımız bizleri karşılıyor. Burada sadece antre hol boşluğu var efendim. Şöyle daha net görmeniz açısından yukarıya üst katlara çıkılıyor. Sol tarafında efendim ayrı bir salon alanı. Ayrı bir salon alanı tercih edilmiş ve mükemmel güzellikte, size öyle söyleyeyim. Çünkü efendim salon mutfak bir oluyor genelde biliyorsunuz. Tekrardan şöyle duvar işçiliğinden itibaren ben sizlere göstereyim. Taş işçiliğini görüyorsunuz. Evimizi bu arada görmüş olduğunuz gibi eşyalı bir şekilde vereceğiz. Aynı zamanda elektrikli panjurlarımız mevcut. Şöyle hem çalışmasını da göstereyim sizlere.
Şu şekilde tertemiz. Bakın efendim salon, yani burası sadece salon. Hemen hemen yirmi altı yirmi yedi metrekareye yakın salon alanı mevcut. Görmüş olduğunuz gibi seramiklerimiz de efendim altmışa altmış seramik tercih edilmiş. Mükemmel bir villa efendim. üç yüz elli metrekare arsa üzerine kurulu mükemmel bir villa. Avizelerim e, Regal marka efendim, büyük ihtimalle on sekiz binlik bir inverter klima. Her şeyiyle villamız sizleri bekliyor. Bu arada on iki milyon T L'den pazarlık payımız mevcut. Villamız için dört artı bir triplex, dört banyo V C'si var efendim. dört banyo tuvalet. Ee, kimse sıra beklemez, kimse kavga etmez ve kalabalık aileler için de ideal bir villam diyorum. Şimdi mutfak alanımıza gelelim efendim. Mutfak alanım şöyle. Hanımlar ekran başına diyeyim ben. Şuradan bu köşeden biraz daha geniş alayım. Efendim mutfak alanımız on üç on dört metrekareye tekabül ediyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi geniş bir mutfak alanım mevcut. Yakından da sizlere göstereyim. Mutfak arası seramiklerimiz bu şekilde. Ankastrem her şeyin mevcut. Beko marka şöyle bardak koruma sistemi. Efendim lavabomuz burada. Bataryamız burada. Şöyle burada da küçük bir pencerem var. Onun bile efendim şöyle elektrikli jaluzisi, panjuru mevcut. Burada da Beko marka yine e, beyaz bir buzdolabı tercih edilmiş. Gayet geniş ve ferah. Özellikle yemek kokusu açısından da efendim görmüş olduğunuz gibi yemek kokusu geçmez. Tavan işçiliği çok güzel. O yüzden göstermek istiyorum. Hem spotlar olsun hem de şu ağaç dokusu var efendim, görüyorsunuz. Kendisi ağaç değil fakat e, boya şeklinde verildiği için e, böyle bir ahşap görünümü veriyor. O da keyifli duruyor. Şimdi buradan çıktınız, mutfağınızdan çıktınız. Burada sizin kahvaltı, yemek alanınız var efendim. Burası şöyle görmüş olduğunuz gibi cam balkonla kapalı. Normalde kış bahçesi olarak da düşünebilirsiniz. Yaz geldiği için efendim biz camları açtık ve gördüğünüz gibi de mükemmel bir ailecek oturup keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yemek odası şekline dönüştü. Bu alanda hemen hemen on üç on iki metrekare tekabül ediyor. Buranın özelliği efendim görmüş olduğunuz gibi ailecek burada toplantılarınızı, muhabbetinizi, sohbetinizi yaptığınız sırada e, atıyorum eşiniz burada yemeğinizi, yemeğini hazırlıyor. Siz buradan alıyorsunuz efendim. Buraya koyuyorsunuz. Aynı zamanda mangalınız pişiyorsa buradan da etleri alıyorsunuz. Yine aynı şekilde yemek odasına koyuyorsunuz. Çocuğunuz da burada havuzda güvenli ve eğlenceli bir şekilde yüzüyor. Siz de efendim gönül rahatlığıyla mükemmel bir tatil yapıyorsunuz. İsterseniz de diğer çocuğunuz da karşıda güneşlensin.
Keyifli bir villa. Ee, ekstralı, bol ekstralı hatta diyebileceğim mükemmel bir villa. Kışın da efendim cam balkonlarınızı kapatıyorsunuz. Gün batımı tam karşıya düşüyor. Akşama kadar yani evimiz güneş alıyor. Burada efendim şöyle çam ağaçları kokusunu, hafif de böyle bir yağmur yağdı mı çam ağaçları kokusu olsun efendim. Şöyle akşam yemeğinizi yiyorsunuz. Yaz kış yaşamak için ideal, mükemmel bir villa. Dediğim gibi ekstralı. E, müteahhit kendine yaptığı için e, acımadı. Her şeyi son malzeme, detay kullandı. Yani bu tarz villalara alın geçin derim. Çünkü müteahhitler e, müşteriye farklı, kendine farklı yapabiliyor bazıları. Mesela burada işçilik e, son derece efendim A kalite. Her yapılışından itibaren biliyorum. Her şey düşünüldü. Devam edelim. Burada da salon, e, mutfakta da şöyle görmüş olduğumuz gibi el yıkama merdiven altı boşluğu değerlendirilmiş. Buraya da eski tip ankastre, e, alaturka dediğimiz bir tuvalet konulmuş. Şöyle üst katlara çıkalım. Mermerleri görüyorsunuz efendim, şöyle alacalı, kırmızılı, grili, krem rengi, şampanya, ne ararsanız var. Şimdi ikinci kata çıktık. İkinci katta bizleri şöyle görmüş olduğunuz gibi boydan büyük bir portmanto karşılıyor. Burada efendim internet bağlantıları vesaire verilmiş. İçini de şöyle görmüş olduğunuz gibi yastık vesaire koyabilirsiniz. Şimdi sol tarafta genç odam var. Onu hemen sizlere göstereyim. Şöyle dolabım burada. Yine Beko marka klimam. İnverter. Şurada bir tek kişilik yatağım. Burada da diğer yatağım mevcut diyorum. Şöyle efendim pencerem. Burada da diğer bir pencerem var. Şöyle tamamıyla göstereyim. Oturum açısından çok keyifli bir villa. Onu tekrardan belirteyim. on iki milyon T L'de güncel fiyatımız, pazarlık mevcut diyorum M G Emlak güvencesiyle. Buradan dahi deniz görüyor. Çok güzel. Burası genç odası efendim. Genç odasının ben ekstradan size şöyle banyosunu da göstereyim. Her odada banyo mevcut. Kimse sıra beklemez. En güzel özelliği bu efendim. Bu evin en güzel özelliği bu. Ve banyoların seramik seçimi çok güzel. Bunlar mat efendim. Şöyle görüyorsunuz. Bakın buyurun. Mat. Çok güzel seramikler. Şurada da mozaik cam esintisi var. Burada havalandırma penceremiz mevcut. Burada da efendim duşumuz mevcut. Şöyle duşumuzun da içine göstereyim. Kendine ait ısı pompa sistemi, hidro, hidroforu, her şeyi var efendim. Ve Vizam Krevit'tir bütün. Şöyle Sere Style lavabolarımız Krevit'te. E, tuvaletimiz mevcut. Bakın efendim şöyle tavan işçiliğini de göstereyim size. Ne demek istediğimi anlayacaksınız efendim. Detay detaydır her zaman için. Devam edelim.
Burası genç odası dedik efendim. Taş işçiliğini de görüyorsunuz. Bunlar hep ekstra maliyet. Kimse şöyle yatak odasının kenarına ekstradan taş koymaz. Ama bu villamızda her şey mevcut. Ekstralı ve bol bir villa. Yaşam olarak e, çok rahat edersiniz. Her şeye, her yere e, yürüme mesafesinde aynı zamanda. Bu da efendim ebeveyn banyolu yatak odamız. Hemen hemen burası biraz daha diğerlerine göre daha büyük. on yedi on sekiz metrekare tekabül ediyor. Burada da efendim şöyle görmüş olduğunuz gibi gizli bir kasamız mevcut. Yine aynı şekilde şöyle daha geniş göstereyim, daha net anlayabiliriz. Şurada efendim şöyle taş işçiliğinin muazzamlığına bakar mısınız? Aynı zamanda buraya güzel çift kişilik yatağım konuldu. Hemen orada klimam mevcut. Şöyle. Burada da efendim gardırobumuz mevcut. Burada da aynı şekilde makyaj e, masamız var. Devam edelim. Şimdi ebeveyn yatak odamızın banyosu nasıl efendim? Altın şöyle yaldız severler. Yine seramik seçimi bütün banyolarımda aynı. Bütün banyolarımda aynı özenle işçilik mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi A kalite. Ebeveyn banyosu olduğu için efendim biraz da şöyle e, varaklı böyle şıkır şıkır bir şeyler altınlı şöyle tercih edilmiş yaldızlı görmüş olduğunuz gibi. Şöyle çeşmesi dahil her şey altın tercih edilmiş. Burada da keza banyomuzun içi de bu şekilde diyorum. Şuradan da havalandırma penceresi var. O çok önemli. Banyoların e, nem almaması için efendim sürekli havalandırma alması lazım. Havalandırma pencerelerinin olması lazım diyorum. Devam edelim. Burada da efendim ebeveyn balkonumuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Akbük'ün dağlarına bakıyor. Çeşmemiz burada mevcut. Bakın çeşmenin etrafı bile efendim şöyle dekoratif eskitme taşlarımız var. Villamız gerçekten A kalite işçilik. Zaten dediğim gibi özenle bözene kendine yaptı burayı müteahhitim. Şu an efendim ihtiyaçtan dolayı da satılık, onu da söyleyeyim. on iki milyon T L M G Emlak güvencesiyle sizlerle. Ön tarafta size kalıyor. Ben A T V'yi park ettim. Bu yol şurada cephede size kalıyor. Misafiriniz gelse park edebilir. Burası zaten ara yol. Çok gelen giden de olmuyor. Devam edelim. Burada da hemen hemen on metrekarelik güzel bir balkon alanım mevcut. Şöyle ebeveyn e, yatak odamızı da tanıttık. Penceresini kapatalım. Aynı zamanda bu her odada mevcut olan şöyle görmüş olduğunuz gibi efendim elektrikli panjur sistemim de var. Aklınıza gelebilecek her şey var işin aslına bakarsanız. Yani dediğim gibi sadece bu villayı alan bavulunu kapıp geliyor efendim, tatiline başlıyor. Buyurun hep beraber şimdi üçüncü kata çıkalım.
Profil merdiven korkuluklarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şu olay çok güzel. Ev sürekli ışık alıyor ve farklı renklerde, gökkuşağı gibi. Devam edelim. Aynı zamanda led lambalarım mevcut. Ve en üst kattayız. Burada iki tane çocuk odam var. Tam böyle çocuklarımız burada kalmaya bayılacak. Onu söyleyeyim. Burada çamaşır alanım var. Buraya ekstradan belki bir iki dolap yaptırılabilir. Şurada ilk odam. Hemen buradan penceresi de var. Şöyle küçücük, mini minnacık, mini mini birler, çalışkan ikiler için tek kişilik bir yatak odam var. Bu da kendine ait banyosu var efendim. Görüyorsunuz. Yani çocuğunuz tek başına bile havuzdan girdi çıktı. Şöyle kelebek şeklinde deseni bile var. Tam şöyle minik çocuğunuz için kendine ait, kendine özel hissedebileceği privat bir banyo alanı. Bakın. Şöyle kelebek desenli mükemmel bir. Yani çocuğunuz da kendini çok özel hisseder. Burada bile yani şunun küçüklüğüne bakın efendim. Bu düşünülmesi bile bir ayrıcalık. Küçücük bir havalandırma. Tam da çocuklarımız için efendim. Burada da kendine ait tuvaleti var. Hem sorumluluk alması açısından hem de efendim ileride kendi başına yaşamayı öğrenmesi açısından mükemmel bir konsept. Burada imara aykırı hiçbir şey yok. Onu da söyleyeyim. E, o yüzden böyle çatı katı gibi geliyor. Bakın görüyorsunuz. İskanı her şey mevcut. Buradan da görüyorsunuz. E, çocuğunuz gökyüzüne akşam yattığı yerden şöyle yıldızları izleyebiliyor. Öyle de bir özellikli. Devam edelim. Bu da diğer e, çocuk odamız dedik. Bunun da efendim kendine ait e, şöyle güzel mi güzel Hilton banyosu var. Lavabosu mevcut. Şöyle küçük bir lavabosu var. Buraya eşyalarını koyabilir. Şurada da mini mini bir, bir güzel bir duşu var. Bakın. Burada da havalandırma boşluğu da orta tarafta düşünülmüş. Görmüş olduğunuz gibi çocuklarımız da bağımsız bir şekilde hem hayata karşı efendim e, yaşantıları, yaşaması, e, ileride tek başına da yaşayabilir. Her şeyi öğrenebilir. Burada da devasa güzel bir teras alanı mevcut. Şöyle hemen hemen burası da on dört metrekare efendim. Taş işçiliğini görüyorsunuz. Burada da yine kiler depolama alanı gibi bir alanım mevcut. Hortumunu koymuş ev sahibim, siz de dilediğiniz eşyanızı koyabilirsiniz. Şimdi evimiz iki cephe. Bu taraftan efendim görmüş olduğunuz gibi Akbük'ün dağları. Ön taraftan da full deniz manzaram mevcut. Bakın efendim çatımız bu şekilde. Güneş enerjim, e, uydu sistemim, her şeyim, internet sistemim, her şeyim mevcut ve faal çalışıyor efendim. Herhangi bir sıkıntısı yok. Görüyorsunuz işçilik. Kalite asla tesadüf değildir. Onu da söyleyeyim. Kaliteli bir villa isterim ki şöyle uzun yıllar e, bol çocuklu bir aile alsın. Uzun yıllarda şöyle keyfini sürsün ömür boyu. Çünkü burası merkez.
Burası da aynı zamanda diğer ön tarafa bakan balkonum efendim. Görüyorsunuz buradan da hem şöyle Akbük'ün dağları hem de önü kapanmaz full deniz manzaramız mevcut. Şöyle gün batımı tam karşıya düşüyor. Ee, hemen üç yüz üç yüz elli metre civarı şurada e, Akbük Semt Pazarı kuruluyor efendim. Aynı zamanda bakıyorsun Migros dahi buradan gözüküyor. Fakat şurada A yüz bir, BİM, Şok vesaire diğer marketlerimiz de mevcut. Hemen zaten şurada yetmiş seksen metrede göstermiştim sizlere. Diğer marketlerimiz de mevcut. Basit ihtiyaçlarınızı alabileceğiniz. Evimiz efendim görmüş olduğunuz gibi. Şöyle üstten de bakın. Buyurun. üç yüz elli metrekare arsa üzerine kurulu dört artı bir. dört banyosu, tuvaleti. İçinde efendim çeşitli ze-, e, meyve ağaçları, zeytin ağaçları olsun. Kendine ait müstakil havuzu, gün batımı, e, ısı pompası, ekstradan bodrum kat. Aslında evimiz beş artı bir efendim, onu da belirteyim. Bodrum katımız mevcut çünkü. Fakat bodrum katında, e, depolama alanı gibi ya da fitness center yapabilirsiniz. PlayStation oynama alanı yapabilirsiniz. E, yazın sıcaklarında çünkü orası buz gibi oluyor. Size kalmış, değer, e, dilediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz diyorum. Evimiz efendim on iki milyon T L'den M G Emlak güvencesiyle sizlerle. Bu villa kaçmaz. E, yapılışı itibariyle biliyoruz efendim. Çok, e, kaliteli, A kalite, e, tadında bir villa. Fiyat olarak da efendim dediğim gibi M G Emlak ailesi olarak <clears throat> alıcı ve satıcıyı birebir pazarlık ettiriyoruz. Pazarlığım mevcut on iki milyon T L. Gayet de güzel bir villa efendim. Çıkın çıkın gelin. Yani paranız, e, bu enflasyonda maalesef efendim, e, erimeden, e, yatırımınızı yapın. Bu şekilde devam edecek yılın ikinci yarısında da, e, dediğim gibi maalesef paramız her geçen gün eriyor. Alan her zaman kârda. Alınmış alınmıştır. Bir de alırken kazanmak lazım. Bizim biliyorsunuz vizyonumuz budur. Her zaman içinde onu söylüyoruz. Bir malı alırken kazanmanız lazım. Ki ileride, e, zaten yatırımlık efendim biliyorsunuz hem gayrimenkulün amacı yatırımlıktır. İleride, e, buralarda yazlık bölge olduğu için efendim ileride kesinlikle yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde beş yüz bazında kâr edebileceğiniz de güzel bir villamız efendim. Alana satana hayırlısı olsun diyorum. M G Emlak ailesi olarak bizleri aramayı unutmayın. beş otuz iki sıfır elli iki doksan bir kırk beş telefon numaralarımız. Aynı zamanda da Akbük'e gelince efendim A T V kiralamak istiyorsanız B ehliyetiyle A T V'lerimizi sürebilirsiniz. Şu Akbük'ün görmüş olduğunuz muhteşem doğasıyla rahat rahat, e, gezebilirsiniz diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.